Yürüyelim bakalım.
Yürü bakalım. Ayaklarını. Evet, temiz abi. Hadi koş bakalım.
Koşuyorsun, dur bakalım.
Ayaklar, ayaklar.
Oturma, oturma, oturma.
Otur. Bas.
Bu kadar.
Harika. Harika. <laughs> Çok güzel ya. Ben sallamıyorum değil mi? Paraşüt sallıyor.
Tabii tabii, paraşüt sallıyor.
Yani yana yöne ben yatırmıyorum.
Evet evet, yok yok yok.
İyi.
Rahat ol.
İzmir'de fuarda atlamıştım paraşütle.
Ha, şeyden, kuleden.
Ha, kuleden atlamıştım ama o tabii hiçbir...
Bunun hiç alakası.
Tabii bununla hiç alakası yok onun.
Bir selam ver bakalım. Öbür elinle.
Harika.
Etme, acele etme. Yürü. Yürü. Süper. Nasıldı?
Çok güzel.
Çok keyifli bir uçuştu, evet, ama istediğimiz kadar havada kalamadık.
Evet.
Rüzgar kesti. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Yılmaz abi.
Hadi bakalım şöyle.